İki küçük keçi yavrusu alıp beslemeyi düşündük bu sene. Fakat bugün nedense yemek yem yedikten sonra belli bir zamandan sonra ağzından köpükler gelmeye başladı yavrunun. Ben de büyüklerden öğrendiğimiz bir yöntem vardı. Ağzına yeşil bir çubuk bağlanıyor. O şekilde geviş getirmesine vesile olmaya çalışılıyordu. Bakalım denedik. Sonucu birlikte göreceğiz. Ağzı kıpırdadıkça geviş getirmiş gibi olacak sanırım, içinde ne varsa, ne yediyse, sindiremediği ne varsa. Bakalım bu yöntem işe yarayacak mı? Şu an ağzını kıpırdatmaya çalışıyor. Biraz önce sık istemedi, çok bağırdı falan ama alıştı.